Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizinle beraber eşkenar üçgende açıları işleyeceğiz. Eşkenar üçgen ne demek? Hemen bakalım. Üç kenar uzunluğu da eşit olan üçgene eşkenar üçgen denir ve eşkenar üçgenin bütün iç açıları 60'ar derecedir. Tamam. Hemen sorumuza bakalım. Şimdi ABC eşkenar üçgen, AC ile AD birbirine eşit. AC'ye S işareti koyuyorum. AD'ye de aynı şekilde. 40 derece zaten şeklin üstüne yazıyor. Gençler CAD. X'i soruyor bize. Şimdi ABC eşkenar üçgense AB kenarı, AC kenarı ve BC kenarı birbirine eşit. Şimdi AC kenarına bu işareti koyduysam AB kenarına da aynı işareti koyacağım. BC kenarına da. Güzel. Bunları yaptık. Eşkenar üçgen olduğu için burası 60 derece, burası 60 derece ve burası A'nın tamamı 60 derece. Yani buraya ne kaldı? 20 derece. Şimdi gençler karşıma ne çıktı? AB kenarı ile bakın neresi eşit çıktı? S gibi işaret AD kenarında da yok mu? O zaman burada ABD üçgeni nasıl bir üçgen? İki kenarı eşit olduğuna göre ikizkenar üçgen. O zaman B açısı 60 artı x ise D açısı da 60 artı x demek. A açısı 20 derece, B açısı 60 artı x derece, D açısı da 60 artı x derece. İç açılar toplamı kaç üçgende? 180 derece. İki tane x var. 60, 60, 120. 20 ile topladık 140. 180 eşit. 140'ı karşıya atarsak 180'den 140 çıktı 40. İlk tarafı 2'ye böldüğümüzde x'i kaç derece olarak buluyormuşuz? X 20 derece olarak karşımıza çıkıyor. Devam edelim. ABC eşkenar üçgen bize DBC ve DCA açıları eşit verilmiş. Zaten nokta nokta gösterilmiş. X'i soruluyor. Şimdi gençler ben buraya A dersem burası da mecburen A olacak. Orada tamamız. ABC eşkenar üçgen olduğu için C açısı, bakın A açısı 60 derece, B de 60, yazmayacağım şu an karışmasın diye. C de 60, C 60 ise şurasının tamamı şuraya işaretlediğim yere ne kalır? 60 eksi A mı kalır? Şimdi biz D, B, C üçgenine konsantre olalım. X açımız var, A açımız var ve 60 eksi A açımız var. Üçgenin iç açıları toplamı kaç derece? 180 derece. A'lar birbirini sıfırlayacak.
60'ı karşıya atarsak 180'den 60 çıktı. X kaç derece olarak karşımıza çıktı? 120 derece olarak karşımıza çıkar. Devam edelim. ABC eşkenar üçgen, ADE doğrusal, CD açıortay, DC ile DE kenarlarının eşit olduğu görülüyor. X kaç derecedir diye soruyor bize. ABC eşkenar üçgense A açısı 60 derece, B açısı 60 derece, C de 60 ama eşit bölünmüş. O yüzden 30-30 yazdım. Şimdi görüyoruz ki DEC üçgeni nasıl bir üçgen? İkizkenar. Değil mi? O zaman tepe açısı 30 sa 180'den 30'u çıkarıyorum. 150. Bu bulduğum 150 şu taban açılarının toplamı. İkizkenar üçgende taban açıları birbirine eşit. O yüzden 152'ye bölüyorum. Taban açıları kaç derece çıktı karşıma? 75, 75. Peki başka ne yapacağım? Şimdi gençler ABE üçgenine bakalım. Bu üçgende iki iç açının toplamı, yani x ile 60'ın toplamı neye eşitti? E açısının dış açısına, yani 75'e eşit. O zaman 60'ı karşıya atarsak 75'ten 60 çıktı. X 15 derece olarak karşımıza çıkar. Devam edelim. ABC eşkenar üçgen AD ile BC E noktasına kesişiyor. AB ile DC birbirine eşit, tırnak tırnak gösterilmiş 30 dereceyi görüyoruz. X kaç derecedir diyor. Şimdi ABC üçgeni eşkenar üçgense A açısı 60 derece, B açısı 60 derece, C açısı 60 derece mi oldu? Güzel. ABC üçgeni eşkenar üçgense AB kenarında tırnak işareti varsa AC kenarında da tırnak işareti var. Hatta BC kenarında da tırnak işareti var ama ben şu an şekil karışmasın diye çizmeyeceğim. Buraya yazayım. AB, AC, BC, hatta bu yazdıklarıma göre DC de birbirine eşit olacak. Çünkü hepsinde tırnak işareti var. Şimdi gençler C'nin tamamı 90 derece mi yaptı şurası? C'ye bakıyorum. AC kenarıyla, yani şöyle ADC üçgenine bakıyorum. ADC üçgenine bakıyorum. İki kenarı birbirine eşit. Yani AC kenarı ile DC kenarı birbirine eşit. O zaman burası x ise burası da x olmak zorunda. Çünkü ADC üçgeni ikizkenar bir Dik üçgen. Çünkü C açısı 90 derece. O zaman X, X bu ADC üçgeninin iç açılarını topluyorum. Ve 90 derece üçgenin iç açıları toplamı 180 olduğu için 180 eşitledim. 90'ı karşıya atarsak 180'den 90 çıktı 90. Her iki tarafı 2'ye bölersek x kaç derece olarak karşımıza çıkar? 45 derece olarak karşımıza çıkar. Bu kadar. Devam edelim. Sorudan önce bir kuralımız var. Bir eşkenar üçgende yükseklikler birbirine eşittir. Aynı zamanda bu yükseklikler açıortay ve kenarortaydır. Açıortay küçük N harfiyle, kenarortay büyük V harfiyle, yükseklik de küçük H harfiyle gösterilir. Tamam mı? Örnek sorumuza geçelim. Şimdi bu soru güzel bir soru. Dikkatli takip edin beni lütfen. ABC üçgen, AE açıortay görüyoruz bakın eşit bölmüş açıyı. 60, 45, 15 var sorunun üstünde alfa soruluyor. Şimdi gençler ben BDC üçgenine bakacağım. Daha şöyle çizelim. 15 ile 45'in toplamı yani bu üçgende iki iç açının toplamı D'nin dışına yani buraya eşit 60 derece mi çıktı burası? Bakın gördüğünüz gibi bilerek çizmek istedim. Net görünsün diye. Evet burayı 60 buldum. Şimdi ADC üçgenine bakıyorum. ADC üçgenini inceleyeyim. İki tane açısı 60. Yani toplamları 120 yaptı. Bir üçgende de iç açılar toplamı 180. 180'den 120'yi çıkardım. A açısı 60 derece kaldı. A da 60 ise, D 60, C 60 ise bu üçgen nasıl bir üçgen? Eşkenar. Şimdi 60 diye A. 30 30 bölündü. Güzel. O zaman şöyle yapabilir miyim? Gençler, eşkenar üçgen var karşımızda. Görüyoruz. Tamam. Açı ortay aynı zamanda eşkenar üçgende neydi? Yükseklik. Aynı zamanda neydi? Bakın A, H. Bu ADC eşkenar üçgeninde açı ortay görüyorsunuz. A açısını eşit bölmüş. O zaman aynı zamanda yüksekliktir. Aynı zamanda da DC kenarını eşit böler kenar ortaydır. Güzel. Bunları yaptık. Peki başka nasıl yapacağım? Alfayı nasıl bulacağım? Şimdi gençler burası 90 ise bakın burası da 90. Burası da 90 derecedir. Bunları yazdım. D, E, C üçgenine konsantre oluyorum. EH'a bakın. EH bu üçgenin yüksekliği. Burası 90 çünkü. Aynı zamanda bu yükseklik DC kenarını eşit mi bölmüş? Bakın DH ile HC birbirine eşit. Bir üçgende yükseklik kenarı, yükseklik Bulunduğu kenarı diyelim daha doğrusu. Eşit bölüyorsa bu üçgen nasıl bir üçgendi? İkizkenar. Tamam mı? O zaman DE kenarıyla EC kenarına ne diyebilirim? Eşit diyebilirim. İkizkenar üçgende taban açıları burası 15 ise taban açıları birbirine eşit olduğu için burası da 15 derece olacak. Şimdi DEC'ye ikizkenar üçgen yazalım. Çünkü ikizkenar üçgen bulduk orayı. Yazdık, tamam. Şimdi arkadaşlar DEH üçgenine bakalım. Burada 15 var. Alfa var. Bir de H açısı 90 derece. Üçgenin iç açıları toplamı 180 derece. Yani 15 ile 90'ı topladık 105. 105'i karşıya atarsak 180'den 105 çıktı. Alfa kaç derece olarak karşımıza çıkar? 75 derece olarak çıkar. Bu soru çok güzel bir soru. Başka bir soruya daha geçelim hemen. Şimdi ABC üçgen. AE açıortay görünüyor. AE dik nereye? DC'ye. 60 derece, 35 derece var. X'i soruyor bize. Güzel. Şimdi gençler ben ADC üçgenine baktığımda bakın ADC üçgeni inceleyeceğim. ADC üçgenini incelemeden önce şuna bakmak istiyorum. Bir dakika şöyle yapalım. Önce şurayı inceleyelim. AFC üçgeni. Şimdi AFC üçgeninde F açısı 90 derece. Buraya alfa diyorum. Alfa var. Bir de 60 derece var. Üçgende iç açılar toplamı kaç dereceydi? 180. Alfa artı 150, 180 derece ise 150'yi karşıya atarsak 180'den 150 çıktı. Alfayı kaç buluruz? 30 derece. Burası 30 ise burası da eşit. Burası da 30 derece. Bir baktım. Bakın şöyle dikkatli bakın. Şimdi gençler aynı şekilde ADF üçgenine bakın. Burası 90 ise bu tarafta 90 olmak zorunda. Buraya F yazalım şuraya. ADF üçgeninde şurayı bilmiyorum şu an. Beni dikkatli takip edin. Buraya ne diyelim? Y diyelim mi? ADF üçgenine bakıyorum. 30 derece var, Y var ve 90 derece var. Üçgende iç açılar toplamı 180 derece. Burası Y artı 120, 180'e eşit. 120'yi karşıya attık. Y'yi kaç bulduk? 60 derece mi? Bir şey söyleyeceğim. A açısı 60 derece toplamda. D açısı 60 derece. C açısı 60 derece. O zaman ADC eşkenar üçgen çıkmadı mı?
Eşkenar üçgen çıktı. Şimdi eşkenar üçgende AF, dikkat edin, A açısını eşit bölmüş, yani açıortay. O zaman aynı zamanda da dik zaten AF görüyorsunuz DC kenarına. Yükseklik aynı zamanda nedir? Açıortay, kenarortay ve yüksekliktir AF. Tamam mı? ADC eşkenar üçgen, AF tabanı dik görüyoruz. Aynı zamanda açıortay, aynı zamanda da nedir? Kenarortay. Tamam. Peki başka ne yapabilirim? Şimdi gençler bakın burası 90, burası da 90 gördüğünüz gibi. DEC üçgenine bakalım. Şuraya yazayım. DEC üçgenine bakalım. DEC üçgeninde EF yükseklik değil mi? Tabana dikinilmiş. Aynı zamanda EF DC tabanını eşit mi bölmüş? Evet. Hem yükseklik hem kenarı eşit böldüğü için kenar ortaysa bu üçgen nasıl bir üçgen? İkizkenar üçgen. İkizkenar üçgen. Güzel yazalım şunu. Evet. İkizkenar olduğu için DE kenarına ve EC kenarına bu işaretleri koyuyorum. İkizkenar üçgende şunu buluyorum. Taban açısı x ise burası da x olmak zorunda. Şimdi beni dikkatli takip edin. D, B, C üçgenine bakacağım. 35 derece ile x'in toplamı, bir üçgende iki iç açının toplamı, diğer D açımızın, bakın DBC üçgenine bakıyorum ya. Dikkatli bakın. Buradaki D iç açısı burası. İşaretlemek istedim sizin için. Tam burası D açısı. 35 ile x'in toplamı, yani bu üçgende iki iç açının toplamı D açısının dış açısı olan 60'a eşittir. Bu kadar. 60'tan da 35'i çıkarınca x buradan karşımıza kaç derece olarak çıkıyor? 25 derece olarak çıkar. Güzel detaylı sorular bunlar. Geçelim bir sonraki sorumuza. Evet, ABC üçgen yine AE görüyorsunuz açıortay. 60 derece ve 40 derece var. Bize x soruyor. Benzer sorular. Şimdi arkadaşlar şöyle yapabiliriz. Bakın AF yükseklik. ADC üçgenine bakalım. Bakın AF yükseklik. Aynı zamanda AF ne? Açıortay. O zaman AF nedir? Kenar ortaydır. Bu şu an benim yaptıklarıma göre bakın AF açıortay, AF yükseklik, AF aynı zamanda kenarortay. O zaman diyorum ki bu ikizkenar üçgen, taban açısı 60 ise burası da 60. 60 60 120 yaptı. Üçgen iç açıları toplamı 180'di. 180'den 120'yi çıkardım. Geri 60 kaldı. A açısının tamamı 60. Bir baktım eşkenar çıktı hatta. ADC üçgeni karşımıza nasıl çıktı? Eşkenar üçgen olarak çıktı. Bakın ikizkenar üçgenden yola çıktık. Karşımıza hatta eşkenar üçgen olarak çıktı. Yani A açısının tamamı 60 ise eşit bölündüğüne göre 30'a 30 bölünecek. Şimdi öyle yazabilirim. Güzel. Peki başka ne yapabiliriz? Şimdi arkadaşlar yine şuraya bakalım. D, B, C üçgene bakalım. Burada bakın 40 derece var. Ben şuraya A derece diyorum. İki iç açının toplamı yani 40 ile A'nın toplamı, D açısı burası ya. D açısının neresine eşit? Dış açısına yani 60'a eşit. O zaman A buradan 20 derece mi çıkar? Burayı 20 bulduk. Şu A dediğim yer 20 derece. Güzel. Peki başka ne yapabilirim? Şöyle yapacağım. Beni dikkatli takip edin. Şurayı silmek istiyorum karışmasın. Şimdi D, E, C üçgenine bakıyorum. EF tabana dik. Nereden anladım? Burası 90 ise burası da 90. EF tabana dik. Aynı zamanda DC tabanını eşit bölmüş. Bakın. DF ile FC birbirine eşit. EF hem yükseklik hem kenar ortaysa bu üçgen nasıldır? İkizkenar bir üçgendir. Diyeceksiniz ki hocam niye bu eşkenar olmuyor? Hani EF tavanı dik, kenara eşit bölmüş tabanı yani eşit bölmüş. O zaman niye biz buna eşkenar demiyoruz? Zaten taban açısı 20. Eşkenar olsa taban açısı 60 olurdu. Tamam mı? Bunu unutmayın. Burası 20 ise ikizkenar üçgende taban açıları birbirine eşit olduğu için burası da 20. Şöyle çift tırnak çift tırnak koyalım kenarlara. DEC üçgenine tekrar bakıyorum. İki iç açının toplamı yani 20 ile 20'nin toplamı E açımızın dış açısı olan x'e eşit. Bu kadar. 20 ile 20'nin toplamı x'e eşit. Yani x buradan kaç derece? 40 derece olarak karşımıza çıkar. Evet arkadaşlar şöyle bir şey. Beni dikkatli dinleyin. Videonun sonunda şunu da söylemek istiyorum. Eşkenar üçgenler ikizkenar üçgenlerin bütün özelliklerini taşır. Tamam. Evet arkadaşlar beni buraya kadar dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Videoma yorum yaparsanız sevinirim. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.